Günaydın, günaydın, günaydın. Değerli izleyicilerim, bugünkü kahvaltımıza hoş geldiniz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Her zaman olduğu gibi sizleri çok seviyorum. Bugün kahvaltımızda pişi pizza, salatalık, domates ve zeytinimiz var. Bir de her zaman olduğu gibi kırmızı güzel bir çayımız var. Şimdi bu pişi pizza ile ilgili nasıl yapıldığını şöyle kısaca bir görelim. Pişi pizza için gereken malzemeler. Şöyle 2 bardak un, 1 bardak yoğurt, tuz, yarım bardak çay bardağı sıvı yağ, sosis, biber, sucuk ve rendelenmiş kaşar. Bir de bir paket hamur kabartma tozu kullanacağız. Pişi pizza yapacağız. Yoğurduğumuz hamurun içine şimdi malzemelerimizi karıştıralım. Sonra bir daha güzel bir yoğurma işlemi yapıp özdeşleştirelim. Sonra artık kızartma için pişi pizzamızın şeklini vermek kalacak bir tek.
Evet. Nasıl yapıldığıyla ilgili fikriniz de olsun diye gösterdikten sonra kahvaltımıza başlayalım. Şimdi bu pişi pizzamız şöyle pişi kıvamında fakat pizza lezzetinde oldu. Böyle pişmesini de göstereyim size şöyle. Harika bir lezzet. Yediğiniz zaman böyle çıtır çıtır olacak. <clears throat> Uçan bir lezzet. Üf üf üf. Bunun içerisine kaşar koyduk ama yanında arzu ederseniz beyaz ezine peyniri de tavsiye ederim. Çünkü lezzet pişi lezzeti de andırdığı için çok yakışır. Kıvamı efsane. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Canınız böyle pişi, bazen insanlar pişi seviyor. Kahvaltılarda yanında beyaz peynirle beraber. Yani öyle bir canınız çektiğinde böyle bir pişi pizza tavsiye ederim. Şahane güzel bir lezzet. Her zaman söylediğim gibi kahvaltılar günün en önemli kısmını oluşturduğu için iştahınızı açmanız gerekiyor. Bunun için en pratik, en ekonomik yolları deneyerek açabilirsiniz. Gerçekten çok başarılı olmuş.
Çıtır çıtır. Domates de yanına güzel gidiyor. Pişi pizzanın içerisindeki lezzetleri değiştirebilirsiniz. Hepsini aynı anda koymayabilirsiniz. Sadece kaşarlı, sadece salamlı, sosisli, sadece sucuklu, pastırmalı. Hepsini birlikte kullanabilirsiniz. Ama her türlü geçerli. Çok güzel. O kadar lezzetli ki bunun tamamını bir kişi yiyebilir. O kadar yeme isteği var yani. Çok güzel bir lezzet. Ama ben bu parçayı bitireyim. Gençlik zamanında olsa bitiririm. Muhteşem ya. Bugünkü lezzet noktasından yine güzel bir kahvaltıyla sizlere artık veda ediyorum sevgili izleyenlerim. Kıymetli takipçilerim, bugün pişi pizzayla güzel bir tarif vererek bugünkü kahvaltımızı tamamladık. Yeni içerik ve çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayan takipçilerimiz lütfen abone olsun. Süper teşekkürlerinizi bizden esirgemeyin. Kanalımız sizlerle büyük bir şekilde kocaman bir aileye dönüşüyor. Ve ben bundan çok büyük keyif alıyorum. Umarım sizler de aynı keyfi alıyorsunuzdur. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Kucaklıyorum sizi. Görüşmek üzere.